EYT Derneğimiz 2019 yılında Çerkezköy'de faaliyet göstermeye başladı. Bu süre zarfında çeşitli temaslarda bulunduk. Örgütlenmemize devam ettik ve bu örgütlü mücadelemizin ilk başarısı olarak EYT yaş sınırını Sayın Cumhurbaşkanımızın ağzından duyduk. Bugüne kadar bizlere gerek sahalarda, gerek örgütlenmede yardımcı olan tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ama bilindiği üzere bu konu sadece Cumhurbaşkanımızın ağzından çıkan sadece yaş şartını ortadan kaldırdık kelimesi oldu. Bu konu daha meclise gelmedi. Yasalaşmadı. Bugün tüm Türkiye'nin SGK önlerinde çeşitli yoğunluklar yaşanmaktadır. Bu yoğunluklar yılın son gününe sarktı. Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklama daha erken olmalıydı. Bunun için kanunun nasıl çıkacağını, ne şartlarda çıkacağını bir dernek başkanı olarak biz hiçbirimiz bilmiyoruz. Önce kanun bir meclise gelsin, bir değerlendirmesi yapılsın. Kimler ne şekilde nasıl faydalanıyor, netlik kazansın. Ondan sonra hep birlikte tekrar değerlendirme yapacağız. Değerli Çerkezköy halkı, değerli Trakya halkı, değerli EYT'li emektaşlarım, kaderdaşlarım, örgütlü mücadelenin ne kadar başarılı olduğunu tüm Türkiye'ye gösterdik. Başta Federasyon Genel Başkanımız Sayın Gönül Boran Özpak olmak üzere tüm dernek başkanlarımız, tüm dernek yöneticilerimiz, hepsine sonsuz teşekkürler ediyorum. Konuya her ne kadar hakim olsak dahi bizim de bilmediklerimiz var. Bizim de öğrenemediklerimiz var. Sayın Çalışma Bakanımız açıklamalarında hep meclisten çıkacak karar doğrultusunda olduğunu söylüyor. Kanunun mecliste ne derece değerlendirileceğini Nasıl çıkacağını şu anda hiçbir bilgisi olmayan uzmanlar çıkıp sosyal medyada, ulusal medyada yorumlar yapıyorlar. Bunlar sadece varsayımlardan ibarettir. Konu mecliste, resmi gazetede yayınlanmadan hiçbir değeri ve önemi yoktur. Tüm vatandaşlarımızdan ricamız lütfen SGK önlerinde çok fazla yoğunlaşma yapmamaları. Biliyorsunuz ki artık çağ teknoloji çağı. Herkesin e-devleti var. E-devlet üzerinden de bu müracaatlar yapılabiliyor. SGK önlerinde çok yoğunluk olduğu için SGK çalışanları da maalesef ki işlerini yetiştiremiyorlar. Bırakalım onlar da biraz rahat çalışsınlar. Bugünkü kanun hala da eski kanundur. Hala eski kanunun geçerliliği bugün itibariyle devam etmektedir. Yeni kanun ancak resmi gazetede yayınlandıktan sonra şartları nasıl oldu o zaman resmiyet kazanacaktır. Tüm vatandaşlarımızdan lütfen duyarlı olmalarını rica ediyoruz. Örgütlülük apayrı bir konu. Sayın Cumhurbaşkanımızın her toplantıda bahsettiği örgütlü toplum, sendikalaşmış toplum. Örgütlü toplumun nasıl başarı kazandığını EYT dernekleri olarak bunu tüm Türkiye'ye göstermiş bulunmaktayız. Bunun devamı gelecektir arkadaşlar. Bu bir örnektir. Bizim örgütlü topluluk olduğumuzu yıllar sonra çocuklarımız, torunlarımız, gelecek nesiller bir ders niteliğinde öğrenecektir. Örgütlü toplumun başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Bugüne kadar neden olmadı? Bundan önceki Çalışma Bakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızı yanındaki danışmanlar, Çalışma Bakanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızı yanlış yönlendirdiler. Yanlış bilgilendirdiler. O Sayın Cumhurbaşkanımız da çıktı basın önünde Erken emeklilik dedi, kombinasyon dedi, ülkemize ağır gelir dedi. Ama konuyu bilen Sayın Vedat Bilgin, konuya hakim olan şimdiki Çalışma Bakanımız Sayın Vedat Bilgin, Cumhurbaşkanımıza detaylı bir şekilde çalışmasını sundu ve yük olmadığımızı, EYT'den maaş bağlanacak kişilerin milli gelirden payının sadece binde bir olduğunu ve bugün kanun çıkarsa faydalanacak kişinin 270 bin kişi olduğunu defalarca defalarca Sayın Cumhurbaşkanımıza anlattı ve Sayın Cumhurbaşkanımız da yaş haddini 98 Eylül 99 tarihi öncesi işe girenlerden yaş haddini kaldırdı. Ha, bu resmileşti mi? Maalesef şu anda daha resmileşmedi. Meclisten geçecek, resmi gazetede yayınlanacak, o zaman resmileşecek. O gün geldiğinde tekrar basın açıklaması yapacağız. Resmi gazetede göreceğiz. O günün şartlarında yapılması gereken neyse tekrar yine biz mücadelemizi devam ettireceğiz. İçimizde emekli olacak arkadaşlar var. İçimizde faydalanamayacak arkadaşlar var. Bu da toplumumuzun biraz da acizliğinden kaynaklanıyor diyelim. Lütfen herkes örgütlülüğün, birlikte mücadele etmenin, birlikte yol yürümenin ne demek olduğunu EYT derneklerini örnek alarak kendilerine yol çizmelerini istiyoruz.